Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Abi beni mod yapar mısın yoksa sosislersin? YouTube'a başlama fikri nereden geldi? YouTube'a başlama fikrim başka bir sosyal medyada içerik üretiyordum ben o zamanlar. Sonra aklıma geldi, ben neden YouTube'a başlamıyorum? Öyle başladım YouTube'a. Roblox'a kaç yılında başladın? Roblox'a iki bin on yedi ya da iki bin on sekiz senesinin aralarında başladım. Kaç yaşındasın?
Hər kəsə salam. otuz üç yaşım var.
Şaka şaka, on altı yaşındayım. Kendilerini idol olarak aldığın YouTuber'lar. Cengiz var. Ona da buradan selamlar olsun Cengiz'e. Abi Minecraft çeker misin? Roblox'ta çoğunlukla oynadığın oyunlar nelerdir? Çoğunlukla oynadığım oyunlar Brookhaven vardı. Ama şu anda çok velet bastığı için ona fazla girmiyorum. Şu an Murder versus. Sheriff oynuyorum. Ve arka planda oynadığım oyunu oynuyorum. Zombie Attack onun ismi de. Nerede yaşıyorsun? Şu an Suriye'deyim kanka. Roblox dışında oynadığın oyunlar neler? Roblox dışında P E S iki bin yirmi üç oynuyorum. Ve P U B G ara sıra giriyorum bu aralar. O da bozdu. O yüzden ara sıra giriyorum. Videoları hangi cihazdan çekiyorsun? Şu anlık videoları telefondan çekiyorum. Ama belki yakında bilgisayarımız olabilir. O yüzden video, videoları bilgisayardan çekebilirim. Yaşın kaç? Yaşım on altı kanka. Abi LOL mobil gelir mi? En sevdiğin oyun? Roblox kanka. Ro- T P S sokak futbol oynadın mı? Evet oynadım kanka. En son bir ya da iki ay önce oynadım. kırk ile elli seviye arasında seviyem vardı. LOL oynuyor musun? Oynuyorsan main M M iki'deki en değerli eşyan. Şöyle kanka, M M iki oynamıyorum. Fakat arkadaşlarım girerse ben de giriyorum. Roblox Blox Fruit'e başlar mısın? Başlarsan yardımcı olurum.
En sevdiğin renk? En sevdiğim renk kırmızıyla siyah. Abi LOL oynuyor musun? Roblox'a nasıl başladın? Roblox'a şöyle başladım. Eve misafir çocuğu gelmişti. Abi gel indir güzel oyun diye. Ee, ondan sonra öyle oyuna başlamaya başladım. İlk önce girdiğim oyunda pizzacıda çalış ya da Haydi Sake miydi neydi? İngilizcem fazla iyi değil, kusura bakmayın. Saklambaç oyunuydu ama. Sosyal medyadan ne kadar kazanıyorsun?
Hiç saymadım, bereketi kaçmasın.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Yani ben YouTube'dan para kazanmadım fakat diğer sosyal medyadan kazanmışlığım var. Roblox dışında başka videolar çekeceğim mi? Aslında düşünüyorum yeni bir kanal açıp fakat bilgisayarım olunca bir ekip yapacağım arkadaşlar. Oradan da güzel videolar çekeceğiz. Öyle yeni kanala atarım büyük ihtimal fakat yine Roblox'a devam edeceğim tabii ki de. Bloxburg oynamayı düşünüyor musun? Nerelisin ve yaşın kaç? Suriyeliyim kanka, yaşım da on altı.
الشعب السوري بالساحة.
Neden Robux veriyorsun? Ee, çünkü kanka eskiden ben de Robux'suzdum ve millet benimle dalga geçiyordu. Ee, o yüzden söz vermiştim eskiden. Bir gün Robux'um olursa herkese Robux edeceğim diye söz verdim. Ve şu anda gerçekleştiriyorum bu yüzden. Video bu kadardı beyler bayanlar. Diğer videoya görüşürüz. Bay bay. Kanalımın içeriklerini beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz ise dislike atabilirsiniz. Bay bay.